Lan sen nasıl ban yedin? Ana UNLOST ban yemiş.
Ben de direncem neye gülüyor diyorum. Aa.
Aman gülmediğin şey mi gülme? Allah sen.
Kanka oyunda değilim ya ben.
Tamam. Abi bunlar atarlar inşallah bunu.
Yıkıldınız.
Adam sırtına çarptı bomba.
Yıkıldın.
Şey yapalım ya.
Adamısın
Vallahi sırtına çarptı hacı.
Yalnız o hesabın bu kartı varmış ya.
<laughs>
Abi hesap bu
Hı.
CSGO Live sitesine Steam hesabınıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte bulunan Free Coins'e tıklayarak Affiliate kod kısmına FBB yazıp siz de gelen bedava parayla kutu açabilirsiniz.